Ve Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi dizisinin ikinci fragmanı yayınlandı arkadaşlar. Fragmanda birçok şey oluyor. Bunların başında Gregor Selahaddin Eyyubi'nin arkadaşlarını öldürüyor ve Selahaddin Eyyubi mezarlarının başına ağladığı gözüküyor. İkinci olarak Melik Nusrettin ihanetlerine ihanet katıyor ve gidip Gregor'la anlaşma yapıyor arkadaşlar. Yani bunu ilk ihanetinde öldürmezsen maalesef o çıban büyür büyür devletin başına bela olur. Bu filmde de bunu görmüş oluyoruz. Ve Selahaddin Eyyubi babasına baş kaldırıyor. Kendi başına sefere çıkacağını söylüyor ve babasına ne sen benim babamsın ne de ben senin oğlunum şeklinde bir başkaldırı gösteriyor ve buradan da anlaşılıyor ki Selahaddin Sultan Nureddin'in kendi babası olmadığını öğrenmiş oluyor. Bakalım yeni bölümde neler olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.